Merhaba arkadaşlar, FIFA yirmi iki kariyer modunda bugün beş yüz milyon euroluk bir borç ödeyeceğiz Manchester United'da. Manchester United dediğimizde dünyanın en yüksek borcuna sahip olan kulüplerden biri karşımıza geliyor zaten. Öyle baktığımızda yaklaşık bir değer seçmek durumunda kaldım. Çünkü farklı kaynaklarda farklı değerler oluyordu. Ortalama beş yüz milyon euro borç dedik kısacası. Şimdi bu borcu transfer bütçesiyle ödemek istemediğim için transfer bütçesini de sıfıra indirdim. Elimizde sıfır transfer bütçesi, sıfır maaş bütçesi var. Biz iki aylık dönemde, yani ilk transfer döneminde beş yüz milyon euroluk borcu ödemezsek kulübün kapısına kilit vurulacak. O yüzden iki ay içerisinde oyuncu satışlarıyla beş yüz milyon euroyu ödeyip sonrasında kalan bütçeyle takımı sil baştan kurmamız gerekecek. Bugünün konsepti bu şekilde. Videoya like atarak kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Manchester United'da bu sistemi kesinlikle değiştireceğim. Onu baştan söyleyeyim. Böyle bir sistemle oynamayacağız. Değer bakımından Fernandes takımın en değerlisi. O dahi gidecek. Pogba'nın bir yıllık sözleşmesi kalmış. Onun sözleşmesini uzatıp onu da yollayacağız. Bu takımda satmayı düşünmediğim açıkçası iki tane isim var. Bir Cristiano Ronaldo, iki Rafael Varane. Zaten Ronaldo'yu doksan bir geniyle kırk beş milyon euroya satarsak ayıp ederiz. Ama Ronaldo'da şöyle bir şey yapabiliriz. otuz bin euroluk bir maaşında indirime gider ve biz kar elde etmiş oluruz burada. Onun dışında neredeyse bütün oyunculara ekleyeceğim transfer listesine ama beş yüz milyon euroyu ben kolay bir şekilde sağlayacağımızı düşünüyorum. Eğer satışlar istediğimiz gibi giderse. Dean Henderson yine satılmayacak isimlerden biri olacak. Belki de De Gea sonrasında Dean Henderson'a kaleyi emanet edeceğiz. Böyle Edinson Cavani'de de yirmi bin euroluk bir indirime gittik. Maaş bütçesinde toplamda Dalot'la birlikte doksan bin euro kar. Nereden baksanız. Şimdi teklifleri bekleyeceğiz. Yapacağımız tek şey o beş yüz milyon euroyu hemen ödemek. Luke Shaw'a Liverpool'dan teklif var. Bu teklifi arttırıp elli milyon euro seviyesine çıkarmamız gerekiyor. Direkt elli milyon euro diyorum ve Liverpool'la Klopp'la anlaşıyoruz. Luke Shaw gitti, sırada Donny van de Beek var. Yalnız takasta oyuncu kullanmaktansa Van de Beek için bir elli milyon euro yine istiyorum. Takas oyuncusunu çıkar. elli milyon euro. Barcelona Umtiti'yi bize satmaya çalışıyor. Yok daha neler. kırk sekiz beş yüz Xavi. Yani verirseniz bunu kırk sekiz beş yüz. Nemanja Matic'e Benfica'dan teklif geldi. Bunu direkt kabul edeceğim. Matic gitmedi. O zaman Matic'te bir maaş indirimi gerekiyor. Nemanja Matic yüz bin euro alıyormuş haftalık. yetmiş dedim, seksen altıya anlaştık. Scott McTominay'i Arsenal istiyor. kırk milyon euro. Zorlayacağımız fiyat. Böyle böyle borcu kapatmamız lazım. kırk milyon euroya anlaştık. Fred için Sevilla'dan teklif var. Bunu da yirmi beş milyon euro yapabiliriz. Evet, yirmi beş milyon euro dedim ve anlaştık. City'den Bruno Fernandes'e teklif var. İşte bu teklif çok önemli çünkü Borcu kapatacağımız ana tekliflerden biri. City'de vardır. yüz altmış beş milyon euro istiyorum. yüz yirmi altıya çıktılar. yüz elli sekiz dört yüze düştük. Onlar da yükseltti yine teklifi. yüz elli milyon euro Guardiola'yla anlaştık. Norwich Ferdi Kadıoğlu'nu aldı gözlerimin önünde. Wan-Bissaka'ya Juventus teklifi. Anlaşamadık. Juventus pinti çıktı. Fernandes gitti. Juan Mata'ya Southampton'dan teklif var. Bütçe hiç fena olmadı bu arada. Şöyle sıfırlayalım şurayı. üç yüz milyon euro desek yeridir. Evet, üç tane teklif var. Şimdi Pogba'nın fiyatında anlaşırsak bence yüz otuz beş civarı verebilirler diye düşünüyorum. Anlaşamadık. Lingard'ı Juventus'a yolluyorum. Martial'i göndereceğiz Inter'e ama elli milyon euro. Bu arada kime ne teklif yaparsam yapayım hepsi piyasa değerinin içinde. Hani kabul etmiyorlar filan ya. Öyle bir şey yok. Paraları yoktur. Aslında Paris'e satış da yapmadık. Yani Paris'e gidebilirdi diye düşünüyorum Pogba. Diallo, Amad Diallo satılmayacak mesela, genç oyuncu. Mason Greenwood Lyon'a elli dört yüz. Ben şöyle altı milyon euro daha yükselttim teklifi. Greenwood satıldı. Transfer bütçesi ne kadar oldu? dört yüz otuz üç milyon euro. Bir tane baba satış lazım. Pogba olsaydı şimdiye geçtiydik. Pogba'ya İspanya'dan, Real'den filan teklif gelse. Wan-Bissaka'yı Chelsea istiyor ama ben altmış milyon euro isteyeceğim. Chelsea yine pay filan teklif edecek. Beni benden alacak. Zaten sadece ilk sene böyle borç yapılanmasına gitmemiz gerekiyor. O yüzden verin abi ya. Verebileceğinizi verin. Wan-Bissaka'yı zaten ben düşünmüyorum. Sistemde kafamda uymuyor. Wan-Bissaka satıldı. beş yüz milyon euroya geçtik transfer bütçesinde. Başardık. beş yüz üç milyon euro var. Tam beş yüz yapamıyorum orayı. Şu an sıfırlıyorum bütçeyi. An itibariyle beş yüz milyon euroluk bir borç ödedik. Bundan sonraki satışlarımız transfer yapabilmek içindir. Ben öncelikle sistemi bir değiştireyim. United'a üç dört bir iki mi? üç beş iki mi? üç beş iki oynatacağım. O yüzden acil stoper takviyesi lazım bu takıma. Bu kadar oyuncu sattık. Yine takım kötü değil. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Pogba'yı ofansif orta sahaya çekiyorum. M D O'ya çekecektim. beş yüz elli üç hafta yazıyor. Ofansif orta saha iki hafta. Derken Pogba'ya Mönchengladbach'tan teklif geldi ama hiç zannetmiyorum ki bu teklif olsun. Ya görüşmüyorum bile. Asistana verdim. O paraları ödeyemezler. Pogba satışında doksan yedi milyon euroya kadar çıktılar. Yeterli değil. yüz yirmi yedi istiyorum Pogba için. Yok. Direkt bak takasa oyuncu. Eric Bailly gidecek ama. on sekiz dokuz yüz. Daha genç bir isim alınabilir Bailly sonrası. Madem paranız yok niye teklif yapıyorsunuz? Rashford yetmiş altı sekiz yüz seksen altı yaparım.
Rashford'u satarım. Transfer yapmam lazım. Elim kolum bağlı şu an. seksen iki dokuz yüz. iki milyon euro daha yükseltin. seksen dört dokuz yüz. De Gea için teklif var ama yine takaslı bir teklif. Pogba'ya bu sefer Leicester'dan teklif geldi. Olursa olur diye zorluyorum. Fred'e yirmi bir altı yüz Arsenal'dan. Fred'i bir görüşelim ya. Arsenal benim bildiğim otuz milyon euroyu verir. Fred'i alır. yirmi beş buçuk. yirmi sekiz beş yüz. Anlaştık. Paul Pogba'nın pozisyonu değişti. Rashford satıldı bu arada. Artık transfere başlıyoruz. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Elimizdeki oyuncuların maaşlarını düşürmeye çalışacağım. Yani mesela Varane'a yüz elli şey yaptım, teklif ettim. yirmi beş bin euro indirime gitti. Cavani, Cavani'nin gitmesi lazım normal şartlarda da kaldı gibi. De Gea on beş bin euroluk bir indirime gitti. Maguire senin kesin gitmen gerekiyordu. otuz bin euro indirime gitti. Sancho yirmi bin euro. Alex Telles on bin euro dedi. Lindelöf de on beş yirmi bin arası bir indirime gitti. Phil Jones indirime giden isim bir başka isim olarak. Dean Henderson'a deneyeceğim şimdi. altmış üç dedi. yedi bin euro yedi bin eurodur. Toplayınca bayağı maaşta indirime gittiler. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanmış hedefimiz Premier Lig'de. Güzel. Öyle bir yıla ihtiyacım var yani. Takımın bir oturması gerekiyor. Şimdi sol orta sahada Rashford satışı sonrasında transfere ihtiyaç vardı. Gabriel Martinelli hem gelişecek. Satış payı da olur çünkü satmayacağım. Böyle bir isme ihtiyacımız gerçekten çok var. Stoperi Chelsea'den alacağız. Son on iki aylık sözleşmesi kalmış. O yüzden otuz milyon euro ile başladım. Takasla oyuncu kullanmayacağım. Aslında Lindelöf'ü göndermek istiyorum ama yine de burada zararlı çıkan biz oluruz. otuz dokuz nokta üç istiyorlar. Birazcık daha aşağıdan anlaşmak istiyorum. otuz beş nokta üç. Bu arada Alex Telles M D O oynayabiliyor gibi gözüküyor. Öyle bir şey olsa olabilir. M D O dört haftada olabiliyormuş Alex Telles. Olur. Değişik bir şey deneriz hem. Bu arada Alex Telles'e teklif var. Abi sağ bek mi teklif ediyorsunuz gerçekten? Sisteme bir bakın. Hani araştırma yapmadan önce, transfer yapmadan önce. Şimdi Fred gitti, M D O lazım. Çok yönlü bir defansif orta saha transferimiz olacak. Konrad Laimer. Orta saha, sağ bek gibi mevkilerde de oynayabiliyor. kırk milyon euroya direkt anlaştık. Forvet transferi ama takas lazım. Çünkü para direkt yetmeyecektir. Ben diyorum ki Cavani'yi alın. yirmi milyon euro da üstüne veriyorum. Maguire'ı istediler. Aa, işler karıştı. Stoper istiyorlar demek ki. Ha, biz Maguire'ı kullanacağız. Acaba Lindelöf versek nasıl olur? on yedi sekiz yüz yirmi dokuz nokta yedi. Bu kadar artmamalıydı sanki. yirmi nokta yedi. Anlaştık. Donyell Malen önemli bir transfer. Şimdi Cavani'yi nasıl yollarım ona bakacağım. Öncelikle şöyle bir şey yapmam lazım. Stoper alacağız. Ama Matic'i takasla teklif ediyorum. Dalot'u istediler. Sağ bek zaten kullanmayacağımız için bu transfer olabilir. Bu takasın nedense olacağını düşünüyorum. Suarez Cavani takası. Ve Manchester United'da bu sene transferi bitirdik. İşte takım kadrosu, yedeklerimiz ve kadro dışındaki oyuncular. Bu sene yedeklerde genç isimler var. Onlar da kendilerini geliştirebilecekleri kadar geliştirecekler. Forma şansı bulacaklarına ben inanıyorum. Ve takımda an itibariyle her şey hazır. İlk sezon itibariyle Şampiyonlar Ligi'nde Villarreal, Atalanta, Young Boys hedef ilk ikide olup gruptan çıkmak. Sonuçta yeni yapılandık. Biraz zamana ihtiyacımız var. Alex Telles defansif orta saha oynayacak bundan sonra. Şampiyonlar Ligi on beş puan ve liderlik geldi. Benfica ile oynayacağız. Son on altıda da güzel bir kura. Benfica deplasmanındayız. Kadro bence tam, yani sistem çok iyi işliyor derken Pogba atıldı, bir bir bitti. Tam övecektim ya, tam övecektim takımı. Bilmiyorum, biraz sıkıntı. Pogba da yok ofansif orta sahada. Penaltılarla zoraki turladık. Çeyrek final geldi. Malen altmış dokuzda turu kurtardı. Çeyrek finalde de bence şanslı bir kura. Sevilla ile oynuyoruz. Yarı finalde de Villarreal geliyormuş filan böyle. Manchester United Sevilla ilk maç. Old Trafford iki sıfır Ronaldo belki de turu bitirdi. Malen cezalı bu maçta da. Rövanş bir sıfır Sancho yarı final. Hadi Leipzig Villarreal oradan gelsin. Yani net söylüyorum, Dortmund'a da razıydım ben. Yani City ile finalde oynamamız gerekiyordu. Bugün sadece kazanmaya değil bence şansa da ihtiyacımız var. Kendi evimizde bir sıfır Paul Pogba. Üçlü savunmanın gücü. Bu adamlara en son ligde iki sıfır yenilmiştik. Bugün bir sıfırı bir şekilde tutmalar lazım. Hadi. bir bir. Amat attı, Amad Diallo. Turladık, final geldi. İlk seneden finaldeyiz hem de. Başardık. Sezon sonu Premier Lig'de tabloyu göstermek istiyorum. Manchester United doksan puanla şampiyon. Her şey sistem. üç beş iki United'a cuk diye oturdu. F A Cup bir bir ile tekrara kaldık. dört birde tekrarda yendik. Dördüncü tur Barnsley'e bir sıfır ile elendik, şampiyon Arsenal. Sıra geldi Karabağ'a. Üçüncü turda Chelsea'ye elenmişiz. Burada şampiyon Leicester City. Süper Kupa Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi'nde rakip Leipzig. Bence muazzam turlarla geldik. İnanılmaz şans yanımızdaydı. E, City maçında çıkıp yendik. İlk maçtaki sonuç gerçekten önemliydi. Avrupa Ligi Barcelona'nın, Konferans Ligi Marsilya'nın. Şöyle kadroyu göstermek istiyorum. Gerçekten gelişenler gelişti. De Gea artı bir dedi. Düşen oyuncular vardı. Çok yaşlı isimler var takımda. Defans hattında artı iki Varane bence önemliydi. Christensen seksen beşe yükseldi. Laimer seksen beş oldu sezon sonu geldiğinde. Martinelli seksen ikiyi buldu sol orta sahada. Diallo artı beş demiş. Şola artı dört demiş. Sancho seksen dokuz oldu. Ve hücum hattında Malen artı üç, Suarez artı üç, Ronaldo eksi bir. En iyi performans Cristiano Ronaldo'dan geldi. Pogba, Martinelli, Sancho, Malen diye de devam ediyor. Gerçekten bir yılda hem beş yüz milyon euroluk borç ödeyip hem de bu şekilde Şampiyonlar Ligi finaline çıkmak büyük başarı. Kutluyorum takımı. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo'nun bir gole ihtiyacı var krallıkta. Asist krallığında Ronaldo'nun üç tane asiste. De Gea gol yenmeyen maç sayısında lider. Tek başına olmak istiyorsa gol yemeyecek finalde. Ederson, Pulisic ve Sterling ligdeki krallar. Hazırsanız Sanderson Park'ta final başlıyor. Malen'le başladık. Ronaldo. Pogba verdi Malen'e. Malen git dedik ona Ronaldo. Hemen Malen'in koşu yoluna. Klostermann son anda müdahale etti. Haydi aradan iyi top Silva. Silva ara topu gönderdi Jovic. Jovic. Christensen devam dedi hakem. Sağ taraftan getiriyor. Sancho ortaladı bu arada. Orban. Malen. Şimdi verdi Paul Pogba'ya. Pogba. Telles. Pogba. Malen. İyi toplar. Ronaldo vurdu. Out. Laimer'den pas Ronaldo'ya. Ronaldo'ya git dedik. Pogba. Şimdi Ronaldo'nun koşu yoluna ama Gvardiol araya girdi. Nkunku ortayı yaptı. Christensen karşıladı. Laimer. Laimer gördü orada Malen'i. Açık alan topçusu Malen aldı topu. Donyell Malen. Malen. Malen vurdu. Kalecinin üstüne. Jovic verdi pası. Angelino. Aradan iyi top kime? Saka'ya. Saka hala top onda, orta geldi bu arada. Kafa vuruşu De Gea sektirdi. De Gea. O nasıl hata ya? Ya De Gea. Yine yaptın yapacağını. Böyle bir şey olamaz. Daha yakın çekimi yani skandal. Ronaldo ara topu Sancho'ya, mükemmel. Sancho çekti. Sancho veremedi. Martinelli'ye geldi ama. Gabriel Martinelli. Şimdi Donyell Malen. Malen aradaki boşluğu gördü. Saka ayak koydu. Alex Telles atak devam ediyor. Sancho iyi bıraktı. Ronaldo. Hemen geldi beraberlik. Cristiano Ronaldo. Defansın hatası var. Alex Telles gerçekten M D O'da iyi iş yapıyor. Maguire, Martinelli. Faul olması lazım hocam. Adam rahat veremedi. Jovic yerde. Maguire yine sakarlıklarını yaptı. Penaltı. De Gea'ya güveniyoruz. De Gea'ya güvendik ama Silva kaçırdı. Malen Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo plaseyi gönderdi Gulácsi. Ronaldo. Malen. Paul Pogba. Pogba. Malen'in koşu yoluna. Malen. Şimdi çekti. Donyell Malen. Açıyı bulabilecek mi? Malen. Bulamadı. Sağ tarafa verdi. Laimer vurdu. iki oldu. Konrad Laimer.
iki bir. Bugünün gol sevinci bu. <laughs> Bir daha izliyoruz. Çok dar açı. Ama önü boştu. Yani onu kullandı. Laimer. Harika vuruş. Laimer. Hocam bu ne? Hocam faul o ya. Angelino karşı karşıya. Angelino attı. iki iki. Faul. Net faulü vermedi hakem. Ya böyle bir top kazanma olabilir mi ya? Şanssızlık. Bu nasıl pozisyon? Çok iyi vurdu. Silva offside yok mu hocam? Silva aldı yine. Bence offside'dı ama yani yine de hocam siz bilirsiniz. Çıkamadık. Silva, Maguire. T S inanılmaz bastılar. Angelino. İyi top. Mariano vurdu. Yani artık yeter hoca ya. Yeter abi. Bize hoca o neydi? Rakibe versene sarı kartı. Yani inanılmaz basıyorlar bu arada, çıkamıyoruz. Yine top kaybı. Saka vurdu. Saka attı. İnanılmaz baskılı oynamaya başladılar golden sonra ve en sonunda Saka beklenmeyen bir gol attı. Sancho baktı arkadaşlarına. Sancho aradan Pogba'yı gördü. Pogba, Telles, Alex Telles, Alex Telles vurur mu? Klostermann'dan döndü. Baskıyı kırdılar. Saka ve inanılmaz. Silva aldı şimdi topu. Silva, Nkunku. Silva. Silva hala top onda. Silva. İyi döndü. Christensen gitti aldı. Şimdi Pogba. Pogba verdi topu Alex Telles'e. Konrad Laimer. Laimer götürüyor. Laimer durdu. Ronaldo'ya verdi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. üç üç. Sahnede o var. Bir daha izliyoruz. Ne maç oluyor ama. Ronaldo. Plase. Harika. Pogba'ya git dedik. Ronaldo. Ronaldo şimdi Pogba'ya. Pogba vurur mu? Pogba attı bile. Pogba dört üç öndeyiz. yedi gol finalde. İşte Ronaldo bu sefer de harika bir asist yaptı. Pogba karşı karşıya direkten içeri. Martinelli şimdi Donyell Malen. Alex Telles verdi Ronaldo'ya. Ronaldo git dedik ona. Sancho. Leipzig inanılmaz açıldı. Ronaldo attı önüne. Ronaldo rakibi indirdi. Ronaldo beşledi. Cristiano Ronaldo. Kaptan. İşte buradayım dedi. Bir daha izliyoruz. Bence kötü kontrol. Çok yavaşladı orada ama rakip <laughs> yere düştü. Ronaldo şimdi Malen'in koşu yoluna kötü pas. Saka aldı. Bukayo Saka iyi geçti. Silva. Birebir kaldı Saka. Haydara'ya verdi. Atak devam. Olmo. Silva. De Gea.
Martinelli, Allah kahretmesin. Martinelli ve maç bitti. Ne? Golü vermedi hakem. <laughs> Golü saymadı hakem. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben hareketle kaleciye atayım dedim. Son saniye zaten. Biraz da salalım maçı diye. O adam gitti rakibe attı topu ve hakem orada maçı bitirdi. Uzun zamandır böyle bir final görmemiştik. Ben çok eğlendim. Siz de umarım izlerken eğlenmişsinizdir. sekiz gollü final. Ronaldo'nun elinde kupa. Borçlu United borcunu ödedi. Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.